Merhaba sevgili anne babalar. Ben rehber öğretmen Merve Sadıç. Bugün sizlerle hem biz yetişkinlerin hem de çocukların sıkıntı yaşadığı bir konu hakkında konuşacağız. Konumuz teknoloji bağımlılığı. Dijital dünyanın bir getirisi olarak hepimiz birer teknoloji kullanıcısıyız. Fakat pandemi süreciyle birlikte teknoloji hayatımızın tüm alanlarını etkilemeye başladı. Pandemi süreciyle birlikte çocukların ilgi ve merakları sayesinde teknoloji kullanımları oldukça arttı. Tabii bu kullanımın hem olumlu hem de olumsuz sonuçları oldu. Çocukların online eğitim süreci dışında teknolojiyle vakit geçirmeleri oldukça doğal. Fakat yaş grubu özelliklerine bakarak teknoloji kullanımını sınırlandırmamız gerekir. Sevgili veliler, çocuklarımıza destek olmanın en etkili yolu onlara model olmak. Hepinizin cep telefonlarında onların oynadığı oyunlar, izlediği videolar muhakkak vardır. Belki de ilk önce onlara şunu anlatmalıyız. Benim eşyam, benim cep telefonum bana ait. Benden izin almadan ona dokunamazsın. Ekranda vakit geçirmek isteyen çocuk için evin ortak teknoloji araçları kullanılabilir ve tabii ki sınırlamalar dahilinde. Çocukların sizin cep telefonunuzla oynamasına izin vermeyip onların karşısına geçerek saatlerce telefonla vakit geçirmeniz çocuk için bir inat ve öfke nedenidir. Evimizde mümkün olduğunca cep telefonlarımız sessiz, sakin bir ortamda durmalı. Sürekli çalan, sürekli mesaj gelen bir cep telefonu çocuklar için çekici bir hale gelecektir. Hem sizlerin hem de çocukların teknoloji kullanımı bir ihtiyaca dönüşmemeli. Evimizde kullandığımız teknolojik aletler sürekli açık kalmamalı. Unutmayın, yanlış alışkanlıklar çocuklara yanlış örnek olmanıza neden olur. Evimizdeki interneti muhakkak güvenli hale getirmeliyiz. Çocukların hangi videoları izlediği, hangi oyunları oynadığını bilmeliyiz. Çocukların çevrim içi oyunlarla geçirdikleri zaman fazla olması onların algılarını değiştirecektir. Gerçek dünyanın da kolay, hızlı ve çabuk değişebilir olduklarına inanacaklar.
Çocukların başında hangi oyunu ve videoyu izlediklerine bakmaktansa oyun bittikten sonra bilgisayar başında çok eğleniyor gibiydin. Bana da anlatır mısın? O çok sevdiğin oyunu bugün birlikte oynayalım mı? Gibi sorularla sohbet esnasında çocuklara doğru ve yanlış içerikleri anlatmamız gerekir. Çocukların oyunla geçirdikleri zaman yaşa ve bireysel gruba bağlı olarak günde bir saati geçmemeli. Çocukların oynadığı oyunlarla ilgili yeterince bilgi sahibi olamıyorsak çocuklarımızla birlikte ortak bir oyun listesi oluşturabiliriz. İçerisinde küfür, şiddet, cinsel içerik olmayan eğitici bir oyun listesi oluşturabiliriz. Küçük yaş grubu çocukların sosyal medya hesaplarının olması onların gelişimlerini olumsuz anlamda etkileyebilir. Sosyal medyada gördüğümüz fenomenlerin yaşayış biçimlerini örnek alarak kendi hayatlarını sorgulayabilirler. Bunun neticesinde ahlaki ve sosyal gelişimleri yara alabilir. Pandemi sürecinde bu takibi yapmak hem sizler hem de çocuklar için zor olabilir. Fakat unutmayın, onlara en iyi örnek olacak kişiler sizlersiniz. Önce kendimizi, sonra çocuklarımızı dönüştürmeliyiz. Çocuklarımızın sosyal yaşam alanını mutlaka canlı tutalım. Akrabalarla, komşularla, yaşıtlarıyla iletişim kurmasını destekleyelim. Sosyal yaşam alanımız ne kadar verimli olursa çocukların ekran bağımlılığı da o kadar az olacaktır. Unutmayalım, çocuklarla kurduğumuz dürüst ve güvenli ilişkiler hem sizleri hem de onları mutlu edecektir. Hepinize bu süreçteki destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıkla kavuşacağımız nice güzel günlere.